Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin o günün dünyasında kadına kazandırdığı şeylere bakarsak, mesela kadın aşağılanan birisi. Ayşe annemiz diyor ki, İslam'ın ayetleri, Kur'an'ın ayetleri zaman zaman geliyor ya, önceden bir ayet yok. Toplum neye inanıyor? Mesela adetli kadın, mazeretli kadın ev halkıyla sofraya oturamaz, ayıptır. O pis sayılıyor, affedersiniz, çok özür dilerim. O günün dünyasında o kirli sayılıyor. O kadın çocuklarıyla, kocasıyla, ailesiyle sofraya oturamazdı. Ayşe annemiz diyor ki ben Resulullah'la evlenince sordum. Ya Resulallah, mazeretli günlerimde sofraya oturacak mıyım dedim. Çünkü bir ayet yok ortada. Ne kadar kötü bir şey. Bakın, kadın nerede? Ne halde? Resulullah'ın yaşadığı dünyada kadının bakışı, kadın da bunu kabullenmiş. Yani böyle yaşıyorlar demek ki herkes. Bu oyunu Resulullah bozdu. Dedi ki elbette dedi, sen, siz kadınlar her halinizle sofrada olacaksınız. Yani biz yemek pişirecek miyiz dedi. Evet dedi. Bizim pişirdiğimiz yemeği yiyecek misiniz siz dedi. Evet dedi. Düşünebiliyor musunuz? Kadın için ne kadar aşağılayıcı bir şey. Bugün böyle bir şeyi bir hayal edin. Evdesiniz, çocuklarınızın sofrasına oturamıyorsunuz. Ve herkes anlıyor ki siz, özür diliyorum, mazeretlisiniz. Ne kadar incitici, çirkin bir durum değil mi? Böyle bir dünyanın aklını değiştirdi Resulullah. Hani Hazreti Muhammed ne yaptı diyorlar ya. Hiçbir şey yapmasa aha bu yetmez mi teşekkür etmek için? Kadını onurlu bir insan olarak her haliyle olduğu gibi kabullenmek. Sadece onlara karı koca olmayı Allah yasakladı. Mazeretliyken lohusalı bir kadına Allah yaklaşmayı yasakladı. Cinsel yaklaşmayı yasakladı. Onun dışında kadın her ailenin her faaliyetine katılır o haliyle. Hatta Peygamberimiz çıtayı daha ileri koydu. Sokakta Ayşe annemiz de yarıştı ya. Düşünebiliyor musunuz? Bugün bir cami hocamız, bir müftümüz, bir ilahiyatçımız, bir televizyon hocamız çıksa, hanımıyla sokakta yarışsa, millet tefek orçalar ya. Bugün bile kabullenmezler.
Peygamberimiz hanımının morali düzelsin. Ayşe bunu istiyor. Ayşe'nin gönlü olsun. Ayşe mutlu olsun diye Ayşe annemiz kendine güveniyor. Niye? Genç. Hazreti Ayşe yirmili yaşlarında, gencecik. Hazreti Peygamber aleyhisselam elli beş yaşında evlendiğinde Hazreti Ayşe ile. Dolayısıyla Ayşe annemiz yarışırsam geçerim diyor. Kendini evde varlığını hissettirmiş olacak. Yani peygamberimizi bir konuda yenmiş olacak. Ve bunu Resulullah'tan istiyor. Cahil bin dört yüz yıl önceki kafirlerin yaşadığı Medine'de Yahudilerin, Hristiyan Arapların, münafıkların da olduğu, Müslümanların da olduğu ama Müslümanlar azınlıkta. Böyle bir Medine'de Resulullah hanımını mutlu etmek için sokağa çıktı, Peygamberimiz Ayşe ile yarıştı. Ya bu, inanın değerli kardeşlerim, şu bilgi bile bize Peygamberimizin hanımına, ailesine verdiği değeri gösteriyor. Ya Resulallah dedi bir sahabi, kadınların bizim üzerimizde hakları nelerdir? İyi bir soru. Yani peygamberimize de sormuşlar. Ya Resulallah, biz hanımları nikahladığımızda onlara neler yapmak mükellefiyetindeyiz? Sorumluluğumuz nedir? Kadınların bizde ne hakkı vardır? Kadınların erkekler üzerindeki hakları. Bakınız, Allah Resulü diyor ki yediğiniz ölçüde yedirmek, kadının alacağı bu yani hakkı kocasının üzerinde. Giydiğiniz seviyede giydirmek, erkek kendine giyiyor, hangi kalitede giyiyor? Diyelim ki ucuz elbise giyiyor. Niye? Maaşı öyle, tamam. Ama kendi gidiyor pahalı elbiseler alıyor, hanıma gelince pazardan on liraya hırka alıyor. Yok bak Resulullah ne diyor? Kendi yediğinden yedirecek, kendi giydiğinden giydirecek, yüzlerine vurmamak. Yani bunu ister lafı yüzüne vurmak olarak anlayın, ister hanımı dövmek olarak anlayın. Yani ailesini dövmeyecek Müslüman. Kadının erkeği üzerindeki hakları. Yaptıkları işin ve kendilerinin çirkin olduğunu söylememek. Gördünüz mü? Hani bazen güzellik, çirkinlik herkese göre değişir ama yani zevkler ve renkler tartışılmaz diyorlar ya. Kim güzeldir, kim çirkindir, Allah kötü bir şey yaratmamıştır. Ama gözümüze işte hoş geliyor, hoş gelmiyor. Çirkin bulduğunuz hanımınızla nikahlandınız ama zaman zaman kadıncağızı küçük düşürüyorsun. Seni aldığıma şükret. Seni kim alacaktı?
Gibi bazen cahillik oluyor ya, böyle kaba sözler söyleniyor zaman zaman, duyuyoruz yani. Kardeşlerim işte bu haramdır. Bak Resulullah kadının hakkıdır, bunu söyleyemez diyor. Kadın yani erkek hanımına bunları söyleyemez diyor. Çirkin olduğunu söylememek ve e, kardeşlerim hanımının kocasının üzerindeki hakkı, erkek karısını yatağında yalnız bırakamaz. Yani herkesin çoluğu çocuğu var, ailesi var. Tutuyor adam, ben salonda yatacağım diyor. Kardeşlerim bunu diyor bak, böyle bir şey olsa bile bu işi sadece evinde, yani kendi odasında yapar. Niye? Tartışmıştır, kırgındır. Bugün karşılıklı rıza ile ayrı yattılar. Bunu çocuklar bilmemeli. Çünkü o çocuklara yol olur bu. Benim anam böyle yapıyordu der. Benim babam böyle yapıyordu der. Evliliği böyle bir şey zanneder çocuk. Kardeşlerim, ayrılık sevgiyi bitirir. Siz ayrı yattığınızda kendiniz rahat etmiş olabilirsiniz ama o anda hanımınız, o anda kocanız hangi duygularla sabahladı bilemezsiniz. Kafasında adam neler kurdu. Bu sefer başlıyor çürük çarık işler. Kardeşlerim, Müslüman bir aile birbirinden ayrılmaz. Bazen tutuyor, kızım diyor bırak gel diyor, üç gün bizde kalırsın diyor. Kocasından izinsiz kaynana, kayınpeder kızını evine çağırması helal değildir. Kocasının izni olmadan o kadın da giderse günaha girer. Günahtır yani. Dolayısıyla evin, ailenin ayrılması ancak karşılıklı rıza ile, aa, der ki işte Mehmet bak sen şöyle şöyle annemgile gideyim, bak annem rahatsızlanmış, iki üç gün evlerinin işini yapayım. Karşılıklı anlaşırsın. Ananın babanın çamaşırını yıkamak, onlarla üç dört gün beraber olmak için karşılıklı anlayışlı olabilir bunlar. Ama karşılıklı rıza olmadan, eşinden izin almadan bir kadının, bir erkeğin kendi kendine bekarmış gibi davranması helal değildir. Değerli kardeşlerim. Dolayısıyla Peygamberimize sorulan bu soru İbn-i Mace'de ve Ebu Davud'da nikah bölümünde anlatılıyor bu hadisi şerif. Meal olarak okudum ben. Birbiri üzerinde bu hakları vardır kadının erkeği üzerinde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.